İnternetten yapılan alışverişlerde bazen sipariş verilen ürünle uzaktan yakından alakası olmayan bir başka ürün gönderebiliyorlar ki bunun adı düpedüz dolandırıcılık. İşte sipariş verdiği ürün yerine bambaşka bir ürünle karşılaşan bir tüketici de konuyu yargıya taşıdı. Bunun üzerine satıcıya nitelikli dolandırıcılıktan dava açıldı. Satıcı 3 yıl 4 ay hapis cezası aldı.
Kutuyu bir açtık, şok olduk. Dalga geçer gibi.
Ayakkabı sipariş etmiştim ama tabii salatalık geldi.
O kadar çok örneği var ki saymakla bitmiyor. İnternet üzerinden ürün dolandırıcılığı yapmak artık nitelikli dolandırıcılık kapsamında, yani hapis cezası var.
Ben de tam aradığım jantlardı. Kendisine inandım.
Elindeki ürünü satmak isteyenler internet üzerinden ilana çıkabiliyor. Bir sürü uygulama var ama iyi niyetli olmayan satıcılar mağduriyet yaratıyor. Son örneği Bolu'da yaşandı.
Kargodan bana batarya musluğu geldi yani. Dalga geçer gibi.
Bolu'da yaşayan Bayram Yılmaz'a internet üzerinden iletişime geçtiği bir adam jant yerine musluk bataryası gönderdi. İlk şoku atlatan adam hemen bir hukuk mücadelesi başlattı.
Çok güven yok açıkçası.
Uygulama girişinde bir sözleşme vesaire olması gerekiyor.
Genellikle inanmak için yorumlara bakıyoruz. Gelen ürünlerin işte fotoğraftakiyle uymaması, bu tarz sorunlar yaşıyoruz.
Soruşturma kapsamında jant yerine musluk bataryası gönderen adam tutuksuz yargılanıyordu. 10 yıla kadar hapsi istendi.
Mahkeme jant yerine musluk bataryası yollayan adama 3 yıl 4 ay hapis cezası ve 2500 lira para cezası verdi. O kararın e-ticaret dolandırıcılığını biraz olsun azaltacağı tahmin ediliyor.